Geçmişten günümüze dek yaşam alanları nehirlerin yanı başına kuruluyor. Nehirler geçmişin izlerini günümüze taşıyor. Geleceğimize ışık tutuyor. Su, ulaştığı her yere hayat veriyor. İçinden nehir geçen şehirlerde bu hafta Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı ikiye bölen Miljacka Nehri'nin geçmişi acılarla dolu Mostar'a hayat veren Neretva Nehri'nin ve Innsbruck'a adını veren Inn Nehri'nin izini sürüyoruz. otuz altı kilometrelik uzunluktaki Miljacka Nehri, bağrından akan suyun renginden ötürü Kırmızı Nehir olarak adlandırılıyor. Nehrin her iki yakasında gezilmeye, görülmeye değer çok sayıda yapı ve mekan yer alıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, Miljacka Nehri üzerinde Eyfel Kulesi'nin provasının yapıldığı köprünün üzerindeyiz değerli izleyicilerimiz. Bu köprünün altından Miljacka Nehri geçiyor. Miljacka Nehri Saraybosna'nın da aynı zamanda sembolü.
Nehri takip ederek şehrin iç kısımlarına ilerliyoruz. Karşımıza çıkan taş yolda yürüyor ve kendimizi el emeği, göz nuru eşyalarla dolu şirin bir pasajda buluyoruz. Belli ki nehir zanaatkarlara da ilham veriyor. El işçiliği Saraybosna'daki ana geçim kaynaklarından biri. Burada yapılan ve en çok rağbet gören ürünse şehrin tüm güzelliklerinin işlendiği bakır tabaklar. Saraybosna farklı dinlere mensup birçok etnikten insana da ev sahipliği yapıyor. Başkentte camiler, kiliseler ve sinagoglar hep bir arada bulunuyor. Sahip olduğu bu zenginlikten dolayı Saraybosna Küçük Kudüs ya da Avrupa'nın Kudüs'ü olarak da anılıyor.
Bosna Hersek'in güneyinde bulunan yüz on bir bin nüfuslu Mostar şehrine ve bu güzel şehri ikiye bölen Neretva Nehri'ne doğru ilerliyoruz. Yaklaşık iki yüz otuz kilometre uzunluktaki Neretva, Bosna Hersek'in en önemli nehri diyebiliriz. Nehrin iki yüz üç kilometrelik bölümü Bosna Hersek sınırında bulunuyor. Geri kalan kısmı ise Hırvatistan'dan geçiyor. Şimdilerde turistlerin akınına uğrayan bu topraklarda savaşın hüküm sürdüğü yıllarda da Neretva Nehri üstüne düşeni yapmış. O dönemlerde Neretva, Boşnaklar ve Hırvatlar arasında sınır olarak kabul edilmiş. Şehrin batısında Katoliklerin, doğusunda ise Müslümanların yaşaması bir gelenek haline gelmiş. Nehrin iki yakası Osmanlı Devleti tarafından bin beş yüz altmış altı bin beş yüz altmış yedi yılları arasında inşa edilen ünlü Mostar Köprüsü ile bir araya gelmiş. Mostar'ın sembolü olan ve yapımı on yıl süren köprü bin dokuz yüz doksan üç yılında Hırvatlar tarafından yıkılınca nehrin iki yanı yine birbirine hasret kalmış. Ta ki iki bin dört yılında bir Türk inşaat firması tarafından restore edilene dek. Restorasyon çalışmaları sekiz yıl süren yaklaşık yirmi dokuz metre uzunlukta on dokuz metre yükseklikteki Mostar Köprüsü yeniden Neretva üzerinde yükselse de iki yaka arasında bir dostluk köprüsü olmayı pek başaramamış. Savaşın bıraktığı ağır yaralar cismen onarılsa da zihinlerden silinememiş. Köprünün yeniden yapılandırılması da hayli güç olmuş. Suyun içinde bozulan taşlar yapıda kullanılamadığından orijinal taşların çıkartıldığı taş ocağı aynı taşları temin edebilmek için yeniden açılmış ve köprü tamamlandıktan sonra geri kapatılmış. Mostar Köprüsü bin seksen sekiz taş kalıbının bir araya gelmesiyle yeniden yükselmiş. Geçmişte Bosna Hersek'teki farklı etnikten insanların uyum içinde bir yaşam sürdürebilmelerinin sembolü olan Mostar Köprüsü ve Eskişehir bin dokuz yüz doksan beş yılında UNESCO'nun Dünya Mirası listesine alınmış.
Sevgili izleyicilerimiz, Saraybosna merkezde T R T Türk Saraybosna temsilcisi Gözde Şeker hanımefendi ile birlikteyiz. Hemen kendisine soracağız bakalım Mostar'la ilgili, Saraybosna ile ilgili bizlere neler anlatacak. Gözde Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saraybosna'ya. Siz kaç yıldır buradasınız?
Üç yıl oldu benim Saraybosna'da.
Öncelikle Mostar'dan başlayalım. Mostar, e, Türk dünyasının önemli bir yerini işgal ediyor tarihten günümüze kadar. E, Mostar'ın hemen altından da Neretva Nehri geçiyor. E, neler anlatacaksınız Mostar ve Neretva ile ilgili?
Şimdi Bosna Savaşı'ndan dünyaya çok farklı görüntüler yansıdı. Belki üç buçuk yıl boyunca dünya izledi ama bunların içinde en akılda kalanlardan bir tanesi Mostar Köprüsü'nün sulara gömülüşüydü. O gerçekten Türklerin de içinde çok yer etti. Çünkü bir Osmanlı eseriydi bu köprü. Ee, iki bin üç yılında zaten bir Türk inşaat firması o köprüyü yeniden inşa etti ve bugün yeniden şehrin iki yakası birbirine bağlanmış durumda.
Ee, Bosna Hersek'te aslında her yerde olduğu gibi köprüler hem iki yakayı hem de insanları aslında birleştiriyor. Sadece fiziki bir bağ olmanın da ötesinde. Ne yazık ki bugün Mostar'da aslında Bosna Hersek'in pek çok yerinde görülen bu bölünmeyi hala görebiliyoruz. Köprü de bunun simgesi olmuş durumda bir anlamda. Doğuda Boşnaklar var, batıda Hırvatlar var. Ee, Mostarlılar bugün aslında burada yalnızca su ortak diyorlar.
Peki Mostar'ın tarihçesine bakıldığı zaman iki yakayı birleştirmiş, Hırvatlarla e, Boşnakların da bir arada olmalarını sağlamış bir köprü ve Neretva Nehri de şehrin tam ortasından geçiyor. Tarihten günümüze kadar o bölgede yaşayan insanlar hem nehirden hem köprüden nasıl faydalanmışlar acaba?
Aslında hayat orası Mostarlılar için. Zaten e, diğer nehir şehirlerinde de olduğu gibi mahalleler o nehrin kenarından şekillenmeye başlamış, şehir oradan doğmuş. Hemen e, çarşı ki eskiden Osmanlı zamanında şehrin kalbi ki bugün de öyle. Çarşı hemen köprünün ayağına kurulmuş. Dolayısıyla tabii ki nehir, köprü şehir için çok önemli. Eskiden çok daha aslında bir arada yaşıyorlarmış. Bir Bosna Hersek'in modeli gibi aslında Mostar. Sadece orada roller biraz farklı. Çünkü genelde ülkenin genelinde azınlık olan Hırvatlar sadece Mostar'da çoğunluktalar. Köprü aslında o dönemde belki Osmanlı döneminde gerçekten insanları birleştiren bir öğeymiş ama bugün maalesef dediğimiz gibi sadece iki yakayı birleştiren bir öğe.
Neretva Nehri yaklaşık iki yüz otuz altı kilometre boyunca şehirlerin ve köylerin ortasından geçmeye devam ediyor. Neretva Nehri'nden Mostarlılar nasıl faydalanıyorlar acaba?
Valla bugün aslında çok da faydalanabildiklerini söylemek mümkün değil. E, turizm potansiyelini yeni yeni keşfetmeye başladılar Neretva Nehri'nin. Özellikle rafting turları düzenleniyor. Dünyanın pek çok yerinden insanlar geliyorlar ve Bosna Hersek'in de bu yönünü çok bilmedikleri için aslında insanlar şaşırıyorlar. Burası savaşla e, özdeşleşmiş bir yer ama aslında doğal kaynakları açısından pek çok e, imkan sunan bir ülke. E, turizm potansiyeli açısından Neretva Nehri çok önemli bir kaynak oldu. Konjic'te yine nehrin devam ettiği, Mostar'dan sonra geçtiği Konjic'te rafting turları düzenleniyor. E, ve Mostar'da her sene çok ilginç de bir festival var Ağustos ayında. E, o yirmi yedi metre yüksekliğindeki köprüden insanlar Neretva Nehri'ne atlıyorlar. Yani belki e, eskiden Osmanlı döneminde şöyle bir e, efsane var.
Neden?
O dönemde evlenmek isteyen genç erkekler cesaretlerini kanıtlamak zorundalarmış kızın babasına. O yüzden Mostar Köprüsü'nden nehre atlarlarmış. Bugün de o geleneği hem canlı tutmak adına bunu tabii biraz festival yarışma havasına da sokmuşlar. Cesareti olanlar o yirmi yedi metreden Neretva'nın sularına atlıyorlar Ağustos ayında her yıl.
Peki Mostar tarihten günümüze kadar o bölgede yaşayan halk için ne ifade ediyor acaba?
Mostar, e, Bosna Hersek'in çok özel şehirlerinden. Nasıl Saraybosna dediğiniz zaman burada herkesin e, gönül teli titriyorsa Mostar da öyle. Mostar biraz e, Bosna Hersek'in Akdenizli yüzü gibi. Oraya gittiğinizde iklimin de değiştiğini görürsünüz. Saraybosna'da çok üşüdüğünüz bir gün Mostar'a geçtiğinizde zaten daha yolda orada Akdeniz ikliminin başladığını fark edersiniz. Bitki örtüsünden, o suyun yemyeşil renginden fark edersiniz. Belki Mostar e, Bosnalıların nefes alma yeri diyebiliriz. Çünkü yirmi kilometrelik yalnızca denize kıyısı var Bosna Hersek'in. Pek deniz tatili o yüzden hani izinleri olmadığı sürece yurt dışına gidemiyorlarsa yapamıyorlar. O yüzden Mostar onlar için biraz nefes alma yeri diyebiliriz.
Mostar'ın yöre halkı e, geçimini neyle sağlıyor? E, Neretva Nehri'nden faydalanabiliyorlar mı yeterince?
Çok faydalanamıyorlar aslında. Dediğim gibi yeni yeni e, turizm açısından kullanılmaya başlandıkça turizm bir gelir kaynağı olmaya başladı. Ama Bosnalılar açıkçası turizmden de para kazanılacağını daha yeni öğrenmeye başladılar. Çünkü Mostar'da öyle, hem doğal güzellikleri açısından hem nehrin sağladığı potansiyel açısından, e, civardaki köyleri açısından pek çok aslında imkan sunuyor turizm gelirleri için ülkenin. Ama bu yeni keşfediliyor. Mostarlılar aslında tüm Bosna'da olduğu gibi pek çoğu, çünkü bu ülkede işsizlik oranı yüzde kırk beşe ulaşmış durumda. Genelde diasporadan, yurt dışından, akrabalarından gelen paralarla geçimlerini sağlıyorlar. Onun dışında işte yeni yeni dediğim gibi turizmden para kazanmayı keşfettikçe Mostarlar için aslında çok önemli bir gelir kapısı açıldı diyebiliriz.
Mostar'a gelirlerse izleyicilerimiz, Mostar Köprüsü'nü gördükten sonra başka nereleri gezip görmelerini Mostar'da tavsiye edersiniz?
Mostar'dan bir on beş kilometre uzaklıktaki Blagay Tekkesi'ne mutlaka gitmeliler. Blagay Tekkesi daha buraya Osmanlı İmparatorluğu gelmeden, İslamiyet gelmeden önce Anadolu dervişlerinin gidip e, kurdukları bir tekke. Gerçekten dünyanın bir ucu gibi sanki, çok sessiz, o zamanki halini anlayabiliyorsunuz aslında baktığınız zaman. Bugün tabii etrafında restoranlar, turistik tesisler var ama e, Buna Nehri, Neretva'nın hemen yakındaki Buna Nehri'nin kaynağının hemen yanına kurulmuş bir tekke burası ve Avrupa'nın da en büyük yeraltı su kaynaklarından. Saniyede kırk üç bin litre su çıkıyor tekkenin hemen yanından. Hem o doğal güzelliğe inanamayarak bakabiliyorsunuz hem de dervişlerin yüzyıllar önce orada nasıl kendi içlerine dönüp orada e, nasıl bir hayat sürdüklerini de görebiliyorsunuz. O yüzden mutlaka Blagay Tekkesi'ne gitmeliler bence.
E, gelelim Saraybosna'ya. Saraybosna'nın e, ortasından da bir nehir geçiyor. E, bu şehrin özelliklerinden de ve bu nehirden de bahseder misiniz?
Tabii Miljacka Nehri Saraybosna'yı ikiye ayırıyor. Ama burada Mostar'daki bir ayrımdan bahsetmek mümkün değil neyse ki. Burada gerçekten öyle bir bölünmüşlükten bahsedemeyiz. Saraybosna zaten etnik anlamda e, belki en başarılı yeri diyelim Bosna Hersek'in, en insanların iç içe yara-, e, yaşadığı yer. Miljacka Nehri çok küçük bir nehir aslında. Hani Neretva'nın yanında belki hani dere belki diyebileceğimiz. Ama e, tarih boyunca Osmanlı döneminde de ondan önce krallık döneminde de şehrin e, şekillenmesinde çok önemli rol oynamış bir nehir Miljacka Nehri. Şehir tamamen iki tarafına kurulmuş durumda. Üzerinde köprüler var. İçinden çok köprüler geçen bir şehir aynı zamanda Saraybosna ve bu köprülerin hepsinin ayrı ayrı hikayeleri var. Birinci Dünya Savaşı'nın e, başlamasına sebep olan olay diye bildiğimiz Avusturya e, veliahtı Franz Ferdinand'ın vurulduğu köprü, Latin Köprüsü yine Miljacka üzerinde. E, pek kimsenin bilmediği aslında Eyfel Kulesi yapılmadan önce o Eyfel'in e, test edilmesi amacıyla aynı materyallerden yapılan bir köprü var. O da Miljacka Nehri'nin üzerinde. Dolayısıyla pek e, bilinmese de belki Neretva Nehri çok daha ünlü Bosna Hersek dendiğinde, Drina Nehri yine aynı şekilde ama Miljacka da aslında üzerinde tarih barındıran bir nehir.
Peki bu nehirden e, Saraybosnalılar tarihten günümüze kadar nasıl faydalanmışlar?
Pek faydalanamamışlar aslında çünkü zaten e, debisi de çok düşük bir nehir, suyu çok az. E, baharda ancak kar suları eriyince belki bir diz boyuna gelebilecek kadar bir derinliği olan aslında çok sığ bir su. Ee, ne yazık ki burada tabii kuşatma yaşandığı için, kuşatma yıllarında şehir dışıyla da çok fazla irtibatları olmadığı, suları da olmadığı için Miljacka Nehri dediğimizde aslında aklımıza gelen fotoğraflar doksanlı yıllarda, e, doksan iki doksan beş arasında burada savaş yaşanırken oraya inip çamaşırlarını yıkayan insanların fotoğrafları. E, hayat kaynağı olmuş tabii ki su bulamadıkları için, e, bu da akarsu olduğu için e, bu suyu damıtarak evlerinde, damıttıkları yağmur suyuyla da beraber, arıttıkları suyla beraber yaşam kaynağı olmuş Bosnalılar için o dönemde.
E, nehrin her iki yakasında da yaşamı görüyoruz. E, fark var mı acaba nehrin sağ tarafı ile sol tarafı arasındaki e, hayat tarzlarında?
Yok, burada çok öyle bir bölünmeden bahsedemeyiz ama e, şöyle bir fark var. Nehir, nehri takip ettikçe Bosna, Saraybosna'nın dışına doğru hayatın değiştiğini aslında görüyorsunuz. Bu tabii nehirle bağlantılı değil ama nehri takip ettiğinizde bu değişimi birebir görebilirsiniz. İlk e, nehrin Saraybosna'ya girdiği nokta Saraybosna'nın ilk doğduğu yer. Ee, en eski mahallelerin olduğu, bizim işte Türkiye'den de alışık olduğumuz böyle ahşap evler, dar sokaklar, Arnavut kaldırımları, bu tarz mahalleler. Sonra çarşı başlıyor, ardından Avusturya Macaristan döneminde gelişen caddeler başlıyor. Sonra Tito döneminde inşa edilmiş o tek tip e, sosyalist cumhuriyetten kalma e, apartmanlar başlıyor. Yani böylelikle aslında bir zaman yolculuğu yapıp e, Saraybosna'nın bütün dönemlerini görebilirsiniz nehri takip ederseniz.
Peki Saraybosna'nın en çok gezilmesi, görülmesi gereken yerleri nereler var acaba?
Şimdi buraya gelen turistler bir turist rehberi, bir kitap aldıkları zaman içinde aslında ilk ne der? İşte baş çarşıyı görün der. Savaş zamanında Bosnaların kurtuluşu olan tüneli ziyaret edin der. Hani böyle belli başlı yerler vardır ama bence e, benim e, nacizane tavsiyem buraya gelen turistlere o kitapları bir tarafa bırakıp e, bu mahallelerde kaybolmaları. O mahallelerde gördükleri dar sokaklar onları tepelere çıkaracaktır. O tepelerden şehri çok güzel görebilirler ki zaten bir şehri anlamanın da en iyi yolu o şehirde kaybolmaktır. O şehrin mahalle hayatını görmek size bambaşka bir bakış kazandıracaktır. Onu hiçbir turistik yerde göremezsiniz. Dolayısıyla ben bunu tavsiye ederim ama yine de e, tepelere tırmanırken de çok dikkatli olmalarını da tavsiye ederim. Çünkü ne yazık ki Bosna Hersek'te hala İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dahi temizlenmemiş iki yüz bin mayın var. Asfalt yoldan ayrılmamaları, tepelere çıkarken çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Bakırcıların burada e, Bakırcılar Çarşısı'nda sanatlarını sürdürdüklerini gördük. E, Bakırcılar geçimlerini yeteri kadar sağlayabiliyorlar mı?
Aslında her yerde bu zanaatların e, verdiği yaşam mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi burada da söz konusu. Baş çarşı bu anlamda bir zanaat merkezi. Bütün e, gümüş işçileri burada, bakırcılar burada. E, burada Kazancılık Sokağı var. Oraya yaklaştığınızı nasıl anlayabilirsiniz? O bakırcıların tık tık seslerini duyuyorsanız bilin ki o sokağa yaklaşmışsınızdır. Ama benim burada konuştuğum bakır ustalarının pek çoğu Ee, ne güzel ki bunu torunlarına da devredebildiklerini söylüyorlar. Çünkü buraya gelen turistlerin en çok almak istedikleri hediyelik eşyaların başında geliyor bakır, e, işlenmiş bakır. Dolayısıyla belki pek çok zanaattan daha fazla hayatta kalma şansı var bakırcıların ve genç kuşağın da ilgi gösterdiğini görüyoruz sevinerek.
Mostar aşkı için buraya gelen, Türkiye'den gelen izleyicilerimizle birlikteyiz. Hemen onları yakından tanıyoruz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Merhaba, ismim Asuman Ayen.
Asuman Hanım, neden Mostar'a gelme ihtiyacı duydunuz?
Sabah e, Mostar'a geldik. İki gün önce de Saraybosna'ya geldik. İki gün Saraybosna'yı gezdik. E, bugün Mostar'ı geziyoruz. E, çok keyif verici bir gezi oluyor. Bizim için değişiklik oldu.
Peki ilk izlenimleriniz neler acaba?
E, çok hoşumuza gitti. Mostar'ı çok beğendik. E, ecdadımızın yüzyıllar önce gelip buraya e, bir köprü inşa etmesi ve burada Türk izlerini bulmak bizi çok gururlandırdı.
E, gittiğimiz müzelerde ya da dükkanlarda e, Türkçe konuştuğumuzu gören insanlar e, bize Türkçe kelimelerle cevap vermesi bizi çok gururlandırdı ve bir e, sempati e, olduğunu fark ettik burada. Çok gurur verici, çok keyif aldık. E, gelmek isteyen herkese mutlaka gelip e, gezmelerini tavsiye ederim.
Ali Bey, sizin görüşleriniz ne olacak ki? Eşinizin ilk görüşlerini aldık.
Evet, eşim çok güzel özetledi. Ben Saraybosna'ya gelirken e, ön, yaptığım ön araştırmalarda içim biraz buruk olarak gelmiştim. Hani savaşın izlerini e, daha çok bulacağımı umuyordum ama kendini toparlamaya başlamış ülke. Bu bizi tabii ki çok sevindiriyor. Buraya gelene kadar çok buruktu içimiz. Buraya geldikten sonra artık bir gurura dönüştü. Çünkü hani eşimin de söylediği gibi ecdadımıza sürekli gurur duyuyoruz. Zamanında buraya gelmişler ve sayamayacağımız kadar eserler yapmışlar. Saraybosna'dan buraya kadar olan yol üzerinde de bir sürü eserler var. Hani gerçekten çok gurur duyduk. Ee, biz de onlara layık bir nesil olabilecek miyiz diye merak ediyoruz açıkçası.
Innsbruck'a adını veren Inn Nehri, dev dağları aşarak Alplerin arasından geniş bir vadiye uzanıyor. İşte o vadide doğa harikası bu nehre Innsbruck kucak açıyor. Innsbruck, Almanya'nın Tirol eyaletine bağlı doğayla iç içe geçmiş bir şehir. Bir zamanlar dağlar diyarı olarak bilinen Tirol eyaleti, geniş arazilerin susuzluğunu gideren nehirlerin, uçsuz bucaksız kırların ve heybetli zirvelerin olduğu bir harikalar diyarı. Innsbruck'un çehresi suyun verdiği hayatla yeşile bezeniyor. Innsbruck günübirlik geziler için doğru bir adres. Hatta günün sonunda keşke burada biraz daha vakit geçirebilsek diyebilirsiniz. Zaten Inn Nehri'nin büyüsüne kapılıp saatlerce suyun akışını seyrederek günün büyük kısmını harcayabilirsiniz. Tabii soğuk havayla aranız iyi ise. Şöyle kafanızı kaldırıp etrafınızı çevreleyen dağlara bakınca dahi içiniz titriyor. Innsbruck yıl boyu turizmin devam ettiği bir şehir. Şehir yazın doğa yürüyüşleri ve bisiklet gezileriyle spor tutkunlarını ağırlıyor. Kışınsa kayak sevdalılarını. Bu güzel diyarda bir gün yirmi dört saate sığmıyor. Inn Nehri'nin üzerinde yükselen köprüler diğer Avrupa şehirlerindeki gibi gösterişli olmasa da günlük hayatın vazgeçilmez bir parçası. Zaten doğa harikası bu şehrin öyle şaşalı köprülere ihtiyacı da yok. Nehrin iki yakasını bir araya getirmek için inşa edilen gösterişten uzak bu köprüler şehir sakinlerinin ihtiyacını fazlasıyla karşılıyor. Innsbruck, Inn Nehri üzerinde bulunan köprü anlamına geliyor. İçinden geçtiği şehrin isim babası olan Inn Nehri, Alp Dağları'nda başladığı yolculuğu beş yüz on yedi kilometre yol aldıktan sonra Passau'da Tuna Nehri'ne karışarak tamamlıyor. Inn Nehri'nin suları Tuna'yla hemhal olup Karadeniz'e karışıyor.
İn Nehri üzerindeyiz. Innsbruck'ta değerli izleyicilerimiz ve yanımızda Gelecek için Yeni Hareket Tirol Başkanı Hasan Keskin Beyefendi var. Hemen onu yakından tanıyoruz. Hasan Bey merhabalar.
Merhaba, e, ismim Hasan Keskin. bin dokuz yüz yetmiş iki Ankara doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yediden beri Avusturya'da ikamet etmekteyim.
Peki neden Tirol'ü tercih ettiniz bu harika şirin şehri?
Tirol e, yaşamış olan burada e, evlilikten dolayı eşim burada. Eşimden dolayı burayı tercih etmek zorunda kaldık. Ama iyi ki de tercih ettik diyelim. Çünkü hem doğasıyla hem görmüş olduğunuz gibi çevre düzenlemesiyle mükemmel bir şehir. O yüzden memnunuz.
İsviçre'den doğan İn Nehri'nin üzerindeyiz. İn Nehri Passau'da Tuna Nehri ile de birleşiyor. Dolayısıyla sular Türkiye'ye kadar gidiyor, Karadeniz'e dökülüyor. Peki neler söyleyeceksiniz özellikle İn Nehri ile ilgili izleyicilerimize?
İn Nehri sizin de dediğiniz gibi İsviçre'den e, Karadeniz Tuna'ya kadar uzanan bir yol. Bir şekilde umutlarımızın, rüyalarımızın, Türkiye'ye hislerimizin baktığımız zaman en azından tercüman olur ve en azından selamlarımızı götürür noktasında e, o şekilde bakıyoruz. En azından bir parça da olsa gurbetin acısını bir parça da olsa gidermeye çalışıyoruz.
Peki Hasan Bey, boş vakitlerinizde bu nehrin etrafında neler yapıyorsunuz?
E, bu rafting e, spor faaliyetleri oluyor. Arada sırada bu e, Oberland tarafında, Tirol'ün Oberland tarafında rafting e, yarışlar oluyor. Onları elimizden geldiği kadar takip etmeye çalışıyoruz. Ve çevresinde oturup e, ailecek suyu seyretmek dahi e, insanlara ayrı bir huzur veriyor ve dinlendiriyor. Biz de onun tadını çıkarmaya bakıyoruz.
E, Tirol'ün baş şehrindeyiz, Innsbruck'ta e, ve Innsbruck'un da çok soğuk olduğunu söylüyorlar. E, kışın peki bu nehir donuyor mu?
Yok, e, enteresan. E, aslında Tirol'ün e, kış şartlarındaki o soğuk şartlarına rağmen e, donmuyor. E, ama su azalıyor tabii ki. Yani yazın bu şu andaki bu şiddetiyle akmıyor tabii ki.
Kışın daha mı az sular oluyor nehirin içerisinde?
Kışın biraz kışın biraz daha e, sular azalıyor.
Peki e, şehir merkezinde de şunu görüyoruz, tarihi yapılarını bozmadıklarını görüyoruz. E, biraz da bundan bahsedelim. Şehir merkezinde neler var? İzleyicilerimize anlatır mısın?
Şehir merkezinde Innsbruck'la özdeşleşen Altstadt, Eskişehir diye ne, ne, e, Eskişehir diye adlandırılan o, o eski çarşı Altstadt içinde Goldene Dach, Yani altın çatıyla e, özdeşleşen bir şehir. Bu şehir tahminen bin yüz seksenlerden bu yana e, oluştuğu, bin yüz seksen yıllarında kurulduğu söyleniyor. O oradaki altın çatı bin dört yüz doksan yediden bin beş yüz yıla kadar üç yılda e, tamamlanmış Aziz Yuan, yani Aziz e, Yakup Katedrali olarak da geçiyor.
Özellikle Innsbruck'un sevdiğiniz yönleri neler acaba? Innsbruck'un halkı nasıldır? Innsbruck'un yaşamı nasıldır? Biraz da bundan bahsedelim.
Tirol e, kış turizmiyle e, ünlü. E, kışın muazzam böyle bir kış turizmin verdiği insan yoğunluğu içerisinde. Ee, onun dışında tabii e, biz Türkiye'den geldiğimiz Türk kökenli Türk vatandaşları olduğumuz için bizi bu yönden daha öte e, kendi insanlarımız ilgilendiriyor. Ve kendi insanlarımızın dertleriyle, sorunlarıyla alakalı ilgilenmeye çalışıyoruz. Onlarla alakalı projeler içerisinde oluyoruz. Tabii ki Tirol'de yaşadığımızdan dolayı da buranın e, güncel e, kültür olsun, güncel ekonomik durumları, sosyal yapısı, politik yapısını da e, tabii ki e, görmemezlikten gelmemiz mümkün değil. Çünkü e, buraya göçmen olarak gelmişiz ama buranın vatandaşlıklarını almışız, buranın haklarını almışız. Bundan dolayı bu çerçeveden baktığınız zaman buraya da kayıtsız kalamıyoruz ama ille de Türkiye, ille de memleket diyoruz.
Buraya gelmek isteyenlere tavsiyeniz olacak mı?
Gelmek isteyenlere, çalışmak için, burada iş yapmak için gelmek gelecekler ise gelmesinler. Memleketimizde kalsınlar ve memleketimizin ilerlemesi ve gelişmesi noktasında yardımcı olsunlar. Ama turist olarak geleceklerse gezilecek yer, görülecek yer ve tadı çıkarılacak bir yer burası.
Innsbruck'ta yaşayan izleyicilerimizi tanımaya devam ediyoruz. Tanıyabilir miyiz seni?
Adım Hurşit Türkel. Ee, doğuştan beri burada yaşıyorum. Annemgil e, bin dokuz yüz yetmiş senelerinde buraya göç etmişler. Dedem buraya Almanya'ya e, işçi olarak gelmiş. Ardından orada iş bulamayıp Tirol'e yerleşmiş. Ondan beri babamgil de burada.
İn Nehri'nin üzerindeyiz.
Evet.
Bu şehrin tam ortasından İn Nehri geçiyor.
Evet.
İsviçre'de doğuyor. Ee, neler yapıyorsun bu nehrin etrafında? Boş zamanlarını arkadaşlarına nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, burada boş zamanları arkadaşlarımla İn Nehri'nde genellikle balık tutma.
Hı hı.
Böyle yani balıklar var. Sonra ya geç, geçip oturuyoruz öyle. Zaman geçiriyoruz. Yani öyle yaşıyoruz. İn Nehri.
Peki Yapmış olduğun çalışmalar var mı burada?
Güzel oluyor.
Neler yapıyorsun? O hobilerin arasında neler var?
Ben e, dört sene boyunca e, bir futbol takımındaydım kaleci olarak.
Şu an devam ediyor musun?
Şu an devam etmiyorum ya. E, kolum kırıldı. Onda, ondan dolayı sağ olun, sağ olun.
Geçmiş olsun diyoruz sana. Innsbruck'un en çok sevdiğin yönleri neler?
Innsbruck'un en çok sevdiğim yönleri burada genellikle böyle festivaller oluyor. Arkadaşlarla onunla şey yapıyoruz yani. Burada Şubat ayında kostüm karnevali oluyor. Şubat'ın son ay, son günlerinde.
Neler yapıyorlar o kostüm festivalinde?
Ya, kostüm festivalinde burada genellikle yollar tıkalı oluyor. Orada kostümlerle böyle ara böyle büyük arabalarla geziyorlar yani Ge- şehir turu yapıyorlar. Öyle.
Başka neyini seviyorsun Innsbruck'un?
Başka Innsbruck'un dağları var. Güzel. Okulla genellikle orada geziye çıkıyoruz. Haftada bir kere olsa. Sonra futbol yerleri var çok. Ora, oralarda top oynuyoruz.
İn Nehri üzerinde değerli izleyicilerimiz, Hurşit Saçlarını Taramışsın adlı türküyü şimdi söyleyecek sizler için.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim.
Haftaya içinden nehir geçen şehirlerde nehirlerin hayat verdiği başka bir şehirde buluşuncaya dek hoşça kalın.